Yani bakıyoruz bir başka ilçemizde altmış bin metrekare su hattı döşenmiş, Pozantı'da da on iki bin metre diyor. Bunu niye söylüyorum? Empati yapılsın diye söylüyorum. Adana'nın bütün ilçeleri kıymetlidir, değerlidir, saygı duyuyorum. Ama Adana'nın en fazla ruhsatlı binasının yapıldığı, özellikle pandemi sürecinden sonra en yoğun nüfus artışının olduğu bölge Pozantı'dır. Bu nüfus artışı İller Bankası'na aldığımız payın artışı değil. Oradan yirmi bin alıyoruz ama beş aylık dönemde Mayıs'tan itibaren iki yüz bin nüfusu bulduğumuz günü hep beraber yaşıyoruz. Bunu bütün yetkililer biliyor. Pozantı'nın bu kadar yoğunlaşan nüfusunun içme hatlarının yetişebilmesi için yeni yatırımlara ciddi anlamda ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Yeni Alpu ile Pozantı'nın suyunu çözümlemek için bizim piknik ve mesire alanı içinde bir yapı yapılıyor. Ona da katkı vereceğimizi gittik. Bizzat Sayın Nesrin Vursavuş hanımefendiyle görüştük. Yetkililerin yanına ben de gittim. Gerekirse Kaymakam Bey'le de görüşeceğimi ifade ederek destek verdik. Çünkü niye? Orada yaşanan her sorun bizim sorunumuz. Bu soruna büyükşehir, Pozantı farklı bakabilme durumumuz yok. Ama gördüğüm bir şey var. Bu geçen dönemde de böyleydi, bugün de böyle. Ve yıllardır böyle. Pozantı Belediyesi'nin ilçe merkezindeki su hattının yüzde doksan dokuzu asbest boruyla devam etmektedir. Bu çağda asbest fabrikalarının, üretim fabrikalarının bile kapandığı bir dönemde hala burayla ilgili bir yatırım yapılamıyorsa bunu düşünmek lazım.